Selpak Professional yeni dispenser serisi geniş bir ekibin 2,5 yıllık çalışmasıyla oluşturuldu. Tasarımını yaparken doğada su formundan esinlenildi. Bu yeni seriye de Dalga serisi adı verildi. Tasarım hem suyun yumuşak formunu hem de kağıdın dispenserin içinden çıkarken aldığı kıvrımlı ve kavisli formu yansıtıyor. Bu dispenserlerin bizim için önemi Türk tasarımcılar tarafından Eczacıbaşı Profesyonel'in proje ekibiyle beraber oluşturulması ve Türkiye'de üretilmesi. Dispenserlerin tasarımının inovatif olmasının yanı sıra işlevselliği de bizim için çok önemli.
Gerçekten müşterilerin ve kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap verecek nitelikte bir şey yapmak istedik. Bunun için hem Eczacıbaşı Profesyonel'in deneyimli satış ekibiyle hem müşteriler hem de kullanıcılarıyla detaylı görüştük. İhtiyaçları belirledik.
Bu ihtiyaçlar doğrultusunda hem Selpak Professional markasına yakışacak premium ve prestijli hem de tüm ihtiyaçları karşılayabilecek bir tasarım ürettik.
Eczacıbaşı Profesyonel olarak müşterilerimizin ihtiyaçlarına en iyi çözüm üretebilecek yeni Selpak Professional Dispenser serisini geliştirdik. Sensörlü havlu dispenser AVM'lerde, otel lobi tuvaletlerinde, iş yerlerinde, restoranlarda, eğitim kurumlarında, fabrikalarda ve çoğu ev dışı mekanda kullanılıyor. Sensörlü havlu dispenserinde müşterilerimizin alıştığı bazı özellikleri korurken, müşterilerin işini kolaylaştıracak ve değer katacak birçok yeni özellik ekledik.
Dispenserin ön panelinde 3 farklı led ışıkla kullanıcılara çalışma durumu ile ilgili bilgi ve uyarı vermeyi hedefledik.
Bu uyarılardan biri dispenserin çalışma durumunu gösteren ikaz ışığı, İkincisi dispenserin içinde kullanılan kağıdın seviyesiyle ilgili bilgi veren kağıt azaldı ikaz ışığı, son olarak da pil seviyesiyle ilgili bilgi veren pil ikaz ışığı.
Dispenser enerji almıyorsa çalışmaz. Bu durumda ön paneldeki çalışma ikaz ışığı yanmıyordur. Bu ışık yanıyorsa dispenser çalışmaya ve kağıt vermeye hazır anlamına gelir. Bu dispensere eklediğimiz bir diğer önemli özellik ise dispenser 30 dakika kullanılmadığında kendini uyku moduna alıyor ve bu sayede enerji tasarruf etmiş oluyor. Pil ikaz ışığı sabit yandığında pilin azaldığını ve değiştirilmesi gerektiğini, yanıp söndüğünde ise artık pil seviyesinin tamamen tükendiğini ve dispenserin çalışamayacak durumda olduğunu gösterir. Yine ön panelde kağıt azaldı ikaz ışığı mevcut. Bu ışık sabit yandığında dispenser içindeki kağıt rulosu azalmıştır. Işık yanıp söndüğünde ise kağıt rulosu değiştirilmelidir.
Sensörlü havlu dispenserini 4 adet pille veya kendi adaptörünü elektriğe bağlayarak kullanabilirsiniz.
Dispenser içine hem kağıt yaprak boyunu hem de kağıt bekleme süresini kademeli olarak ayarlayabileceğiniz düğmeler koyduk.
25, 30 veya 35 santim olmak üzere 3 farklı kağıt boyu ayarı yapılabilir. Kağıt bekleme süresi ise 0, 2, 4 saniye olarak ayarlanabilir.
Bu dispensere iki inovatif özellik ekledik. İlki kolay kağıt yükleme, diğeri ise her yönden kesen bıçak sistemi.
İçten çekmeli havlu dispenserinin dış görünümünü Selpak Professional ailesiyle uyumlu olarak tasarladık. Ancak iç mekanizması tamamen farklı çünkü farklı ihtiyaçlara hizmet ediyor. Özellikle mutfak ve benzeri alanlarda kullanıma uygun olarak geliştirildi.
Selpak Professional içten çekmeli havlu dispenserini her seferinde tek yaprak verecek şekilde tasarladık. Bu sayede kağıt tüketiminde tasarruf sağlamayı başardık.
Selpak Professional içten çekmeli havlu dispenserinde mutfak kullanıcılarının ihtiyaçları göz önünde bulunduruldu. Dispenserin altındaki alt ağızlık şeffaf olarak dizayn edildi. Bu sayede dispenser içindeki kağıt seviyesi anlaşılabiliyor. Anahtar yok, mıknatıslı kapak. Bu sayede mutfak alanında tezgah üzeri yükseklikte dispenseri anahtar olmadan kolayca açmak ve kapatmak mümkün. Kağıdın kolayca yüklenebileceği bir sistem tasarlandı. Bu sistem ile kağıt dispenserin gövdesine değil kapağına yükleniyor. Bir diğer özellik ise açılı yükleme tablosu. Kağıdın yüklendikten sonra ağızlıktan çok daha kolay geçirilmesini sağlıyor.
İçten çekmeli tuvalet kağıdı dispenserini özellikle ufak olması için tasarladık. Bu dispenserler küçük büyük her türlü tuvalet kabininde kullanılabilir.
Selpak Professional içten çekmeli tuvalet kağıdı dispenserinde kağıdı dispenserin gövdesine yüklüyorsunuz. Kağıdın düşmemesi için hareketli bir yuva tasarlandı. Bu sayede kağıt çökme yapmadan son yaprağına kadar kullanılabiliyor.
Selpak Professional içten çekmeli tuvalet kağıdı mekanizması sayesinde her seferinde tek yaprak vererek tasarruf sağlatır. Gereksiz kullanımı önler.
Ön yüzde bulunan şeffaf pencereden dispenser içindeki kağıt seviyesini görüp kağıdı değiştirmeye ihtiyaç olup olmadığını anlayabiliyorsunuz.
Selpak Professional içten çekmeli tuvalet kağıdı dispenseri, yanmayı engelleyen özel bir tasarıma sahiptir. Bu sayede kağıdın dışarıda kalan kısmı yansa bile alev dispenserin içine ulaşamaz.
Selpak Professional dispenserleri form diliyle tam bir aile olacak şekilde tasarlandı. Ailenin renk paleti siyah, beyaz ve metalik mat kromdan oluşuyor.
Kullanıcıyı her şeyin üstünde tutup geliştirdiğimiz Selpak Professional'ın yeni dispenser serisini beğeneceğine eminiz.